Evet.
Hadi.
Evet, kayda başladık. Buyurun Alper Bey.
Ya lan seni seni.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Ya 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 ya. Sen bakayım lan.
Evet. Buyurun, buyurun, buyurun.
Kapat kapat sen.
<laughs> Bu kadar kapatmayacak.
Vallahi ya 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 ya. Ben sen hadi.
Evet. Alper Bey bize gübre, gübreyi öğretecek.
Vallahi uğraşırız bak. Ya. Hayır kapat kapat uğraşırız. Ben seni çekeyim uğraşırız bak.
Hadi abi lan bir şey yok aman lan.
Ya lan ben seni çekeyim. Sen gel.
Lan hadi hadi hadi.
Ya lan ben gübre saçmasını bilmem oğlum, teşhir oluruz.
Sevgili arkadaşlar, Turbo dört yüz seksen ile Akdenizler Holding A Ş'nin Sayın Ahmet Akdeniz Bey'in iş adamı, yüce iş adamı, zenginler zengini, büyük patron Bey'in tarlasını en iyi, e, en iyi sevgili Alper Bey kardeşimiz bize yardım ederekten bezelyemize gübre atmaktadır. Gübremiz ne gübresi lan bu?
Üre üre.
Üre gübresiymiş. Buyurun Alper Bey, sağ alalım sizi.
Kaldığımız yerden devam edelim Halil Bey.
Aynen devamcık.
Şimdi Ahmet Bey'in arazisinde azıcık besleyelim. Yazık olmuş. Bezelye gidiyor. İhtiyaç var.
Biraz tarlanın zayıf olduğundan bezelyeyi kurutmaya başlamış.
İşte biz de araziyi hemen şey ediyoruz. Canlandıracağız araziyi.
Canlandıracağız. Kademe işi.
Canlandıracağız araziyi. Yoksa Ahmet Bey bizi canlandırır.
<laughs>
Evet. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar.
Şöyle uzaklaşayım ben de.
Bezelyenin durumu ne olacak Halil Bey bu sene? Ben size sorayım.
Bu sene bu sene bezelye durumu bana kalırsa valla ya üç, dört, beşi bilmiyorum artık.
beş vurmaz, üç dört arası oynar diye duyumlar var şu anda.
Duyumlar var. Bakalım kaldırma zamanı ne olacak? Gerçi bizim burada birliktelik yok kardeşim ya. Herkes kendi kendine ya. Ama benim bezelyem aslında tarlanın hemen gitsin diyorlar.
Tarladan hemen vereceksin arkadaş. Hiç tutmayacaksın.
Ama ben diyorum ki şöyle bir kooperatifleşen, birlik olan malımız değer kazansın.
Neyse bakalım. İlk önce biz bir değer kazanalım da mal da değer kazanır. <laughs>
Biz her zaman değer kazanıyoruz ha. Bizden yana sıkıntı yok.
Evet.
Bak gübreyi iyi at ha Sayın Ahmet Bey. Yoksa vallahi ip atır adamı. Aynen. Çok sert bir başkan. Birazdan teslim edecek yani. Aynen. Yoğun aynen.
Gübre işinin sonuna yaklaşıyoruz. Az kaldı da ben de bittim.
Hepsini kullanacağız abi ya, fazla fazla atacağız içine.
Kullanalım. Halil Bey.
Kullanacağız.
Kullanalım, güzelleşelim. Bezelye güzel oldukça biz de güzel oluruz.
Daha dur bakalım, bunun da toplama zamanı gelecek. O zaman da işkira geçeceğiz. Saracağız motora.
Toplama zamanı sevgili toplayıcı arkadaşlarımız denk getirir onu.
He. Sarılacak. Ondan sonra ondan sonra alın başkanı Ender Bey'le pazarlığa gireceğiz.
Çadırcı arkadaşlarımız halleder o işi. <laughs> Onu holding başkanına bırakacaksın sen onu.
<laughs>
Onu o denk getirir, denk getirecek.
Ya anlat bakalım daha ne ne olacak durumlar.
Ya dört liraya alırsa çok iyi olacak. Olmazsa Allah kerim.
Valla umudumuz beşin üstünde.
Erkenci bezelye ilk çıkan bezelyeler tarlasında beş liraya alınıyor diye haberlerde çıktı bu. Halil.
Hmm.
Ama buralarda ne olur bilmiyorum. Şu tarafları safi bezelyeymiş şu anda. Oralarda çokmuş. Bizim buradan daha fazlaymış.
Etki eder ama ya, çok fazla oldu mu fiyat etki eder.
İşte en düşük iki buçuğa kadar olur ya.
Ya abi iki buçuk oldum olmaz ya. Tohumunu otuz beş lira kilosu para verdik tohumuna ya.
Vallahi öyle söyleniyor şimdi. Ben bilmem bu işleri. Alın satın.
Bakalım ne olacak. Hakkımız hayırlısı.
Hayırlısı olsun bana. Bu sıra bitti Halil Bey.
Aynen.
Non stop.